Herkese merhaba, Mikser Şef'e hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir Ramazan menüsü hazırladım. Mikser Şef hızıyla. Tam 1,5 saatte yapabilirsiniz. Leziz bir mercimek çorbası, sebzeli fırın tavuk, bulgur pilavı, hepimizin bayıldığı şekerpare. Hazırsanız çorbamızın yapımıyla başlayalım. Sebzeleri küp küp doğrayıp tenceremize alalım. Siz dilerseniz rende de yapabilirsiniz. Mercimek çorbasındaki en önemli şey mercimeklerin iyice yıkanması. O yüzden bol suyla iyice nişastası gidene kadar yıkamayı unutmayalım. 1,5 su bardağı mercimeği, baharatları ve 2 litre suyu ekleyip çorbamızı pişirmeye alalım. Çorbamız kaynamaya başlayana kadar tenceremizin kapağını kapatmayalım. Eğer oluşan kefi kaçırırsak çorbamızın hem rengini hem tadını bozar. Pişen çorbamızı blenderdan geçirelim. Bu işlem sırasında oluşan köpüğü bir kaşık yardımıyla alalım ve çorbamız hazır. Şimdi ana yemeğimizin yapımına geçebiliriz. 2 adet soğanımızı iri iri doğrayalım. Borcam tepsimize alalım. Havuçlarımızı istediğimiz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben verevine doğradım. Yani uzun uzun doğramayı tercih ettim, jülyen dediğimiz. Biberlerimizi mümkün olduğunca iri doğrayalım. Pişme süresi çok uzun ve yüksek derecede pişirdiğimiz için biberlerimiz kaybolmasın. Sarımsak çok yakışıyor. Ben sarımsakları doğramadan bütün şekilde atıyorum. Mümkün olduğu kadar bol sarımsak kullanırsanız tadı daha iyi olacak. Ve en önemli noktaya geldik. Narenciye tavuğa çok yakışıyor. Güzel bir aroma ve koku verdiği gibi iyi de kızarmasını sağlayacaktır. Bu aşamada ben bir portakal ve yarım limon kullanıyorum. Limonun ekşiliğiyle bir denge oluşturabilirsiniz. Son olarak domatesleri ve baharatları ekleyelim. 2 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 5-6 kaşık zeytinyağı ekleyip tavuklarımızı ve sebzelerimizi iyice karıştırıyoruz.
Elma dilimi doğradığımız patatesleri ekleyelim. Ben üzerine toz biber ve tuz ekledim. Siz dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Şimdi folyolayıp 240 derecelik fırında 1 saat pişirelim. Sebzeli tavuğumuz pişerken bulgur pilavının yapımına başlıyoruz. Bulgur pilavımız için sırasıyla 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, doğradığımız bir orta boy soğanı ve bir diş sarımsağı pembeleşinceye kadar kavuralım. 2 adet biber ve domatesi, 1 yemek kaşığı salçayı, 1 tatlı kaşığı tuzu, yarım çay kaşığı karabiberi, yarım tatlı kaşığı pul biber ve naneyi özleşene kadar pişirelim. 3,5 su bardağı kaynar suyu ekleyelim. Ardından 1,5 su bardağı bulguru ekleyip orta ateşte suyunu çekene kadar pişirelim. Bulgur pilavımız da hazır. Şimdi şekerpare tarifine geçiyorum. Şekerparenin şerbetini yaparak başlayalım. Bunun için gerekli olan malzemeler 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı su ve 1 dilim limon. Harlı ateşte 5 dakika kaynatıp soğumaya bırakalım. Şimdi hamurun yapımına geçelim. Karıştırma kabına sırasıyla 2,5 yemek kaşığı irmik, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı vanilya ve yarım su bardağı pudra şekerini alıp harmanlayalım. Ardından 125 gram margarin ve 1 yumurtayı ekleyip iyice yoğuralım. Elediğimiz unu yavaş yavaş ekleyerek hamur toparlanana kadar işleme devam edelim. Hamuru ceviz büyüklüğünde ayırıp yuvarlayalım. Tepsiye aralık kalacak şekilde dizelim. Son olarak fındıkları içlerine iyice bastırarak ekleyelim. Bu sayede şekerpareler pişerken fındıklar üzerinden düşmeyecektir. 180 derecelik fırında 15-20 dakika pişirelim. Fırından aldığımız şekerparelerin üzerine önceden hazırladığımız şerbeti ılıkken dökelim. Ve yemeklerimiz servise hazır. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.